Sayın Ali Ambarcı.
Efendim.
İmami'nin yakın arkadaş ve dostu idiniz son ana varıncaya kadar.
Evet. Evet.
İmami hakkında ne diyeceksiniz? Nasıl bir insandı İmami?
İmami ilk tanıdığı aşık benim. İmamlıktan ayrılıp yani geldikten sonra. Sonra biraz uzaklaştık. Son zamanlarda çok samimiydik. Bazı konserlere gittik. Efendim bir odada yattık. İmamı horlama bilmezdi. Dişini gıcırdadırdı. Efendim İmami yalan, içkisi, kumarı, sigarası böyle şeyleri yoktu. Efendim arkadaşına sahip çıkardı. Üçü beşi aramaz, ben harcayayım, arkadaşım harcamasın diye böyle engel olurdu. Bunu yaşadık. Ha. Nerede lüks yiyecekler varsa boğazına da düşkünüdü yani. Onu tercih ederdi.
Peki İmami'nin ölümünden sonra onu seven bir dostu, arkadaşı bir şiiriniz, bir sözünüz oldu mu? Şu an aklınızda kalan.
Vallahi benim İmam'ın yazdığım şiirler vardı, aklımda değil. Sade bir kıta, ağıt yazdım ben İmami'ye.
Evet.
Tüm ülke duydu bu acı olayı. Tarifsiz sonuçta göçtün İmami. Aşıklar içinden bir yıldız kaydı. Niye bu hallere düştün İmami diye bu ağıtını çoğalttım, sülalesine de dağıttım yani.
Peki son nefesini verip mezara konduğunda, onun mezara konuş anında orada mıydın?
Oradaydım.
Oradaki gördüklerini anlat.
Şimdi şunu diyeyim. Ben hayatımda 65 yaşındayım. İki cenazeye rastladım. Çok cenazeye gittim de. Biri Datlıcı Ali, Ali İlhami. O insanlar sanki melekler insan oldu. Bu kadar kalabalıktı. İki yerde, Buruk'ta ve köyünde cenaze namazı kılındı. İmami ondan daha fazlaydı. Cenaze namazında köyde insanları köyü almıyordu. Bu kadar kalabalık. Sevmeyen insana kimse gelmez. Muhakkak seviyorlardı ki. Sevenleri gelir değil mi? Ha? İmami öyle gördüm. Bir gün benim evde oturuyorduk. İmami hanıma dedim ki hanım ben ölürsem sakın lahmacun yaptırma. Taze fasulye, kuru fasulye, bulgur pilavı böyle şeyler yemekler yap dedim. İmami güldü, ulan kurban olayım Ali hocam ben bunların hastasıyım, sen öl yeter ki. Cenazeni de yıkarım, kefinlerim, namazını da kılarım dedi. Olacak ya Allah'ın hikmeti. Kendi benden evvel öldü. Ve mezarlığa vardık, mezarı hazırlıyorlar. Bir ben kaldım o kadar kalabalığın içinde. Tabutun sağ tarafında ruhlar konuşamaz diyor Allah'ın hikmeti. Her şeyi duyar, bilir, hatırlar. Ey İmami! Bak dedim sen benim namazımı kılıp yemeğimi yiyip efendim kefenimi saracaktın. Ama dedim Allah senin cenazenin namazını kılmayı bana nasip etti. İnşallah yemeğini de yiyeceğim dedim böyle gülerek. Hocaya dedim duyar mı? Duyar diyor. Sen gülerek söylediysen o da gülerek karşılık ver diyor.
İmam için rahmet duası okudun mu?
Okudum, çok okudum. Hala bugün sabahleyin bile Ya Rabbi bildiğim, tanıdığım, gördüğüm, konuştuğum aşık, ozan, şair arkadaşlarımın ve eserlerini okuduğum, ismini bilmediğim diğer aşık sanatçı arkadaşlarım da cümlesinin ruhlar için Fatiha okurum, her zaman okurum.